Cim, bom, bom.
Ya deve, Allah'ını seversen gözünü seveyim yapma şu inadı ya. Bak deve inadı var diyeceğim sen daha. Hı, hı, hı. Ağzımı takip edemiyorum ya. F, Ner, Ba, C.
Cim, bom, bom.
İnadın tuttu yine. Şş, biz de habibiyiz. Alo deve. Gelsene le yelle yelle Habib felek deve deve gel Amerika bıdı bıdı bıdı. Fenerbahçe.
Cim, bom, bom.
Ah be güzel ablacığım, ben de hayvan dile geldi zannettim ha. E, eğlenecek şeyler bulsaydın ya kendin. Jet ski, su kayakları falan. Allah Allah.
Taklidine bayıldım. Var mı başka taklitlerin?
Var Müjdat Gezen, ister misin? Nasılsın yavrum, iyi misin? Ne güzel bacaklar. Gel.
Bir tane daha yapar mısın?
Şener Şen'in var mesela. Çiçek Abbas filminden. Herkese benden çay. Ben istemem. Şakir'e çay yok. Ne demek ulan Şakir? Sen bana nasıl Şakir dersin ulan? <laughs> Diye. <laughs> Cüneyt Arkın vardı. Canım nasılsın? Akşam Malkoçoğlu'nun çekimi var. Birazdan dahil olacağım. Peki bu kim? Tamer Karadağlı. <laughs> Kadri ben bu arada. Deli zannetme sakın. Animasyon şirketim var. Bu işlerle uğraşıyorum. Tabii taklitleri eskiden yapıyordum da. Şimdi Yeşil Hulk falan filan var ya, Örümcek Adam, Süpermen falan. O tür şeylerle çocukların doğum günlerinde, özel partilerde falan gidiyoruz, para kazanıyoruz.